Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte korku asansörü oynuyoruz arkadaşlar Roblox'ta. Hemen boş yapmadan videoya geçelim. Lan zombi piglin sesi. Ananı sikeyim. Kaçmamız lazım buradan. Lütfen abone olun. Açsana. Ananı sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Allah. Aa, ne oluyor Sirenet? Ananın amına gireyim.
Tiki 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 taka taka ta teke teke nueve ratatata.
Yarrağı yedik. Bu kim? Oğlum ananı s**. Aha gene cam kırıldı. Ananı s- Sara bebeğim. Misavarroka.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Aha. Ananı s**eyim. Bu kim? Robot. Zoro. Geçsene şuraya bir ya. Arkadan da. Bu ne lan böyle? Arkadaşlar dönün arkanızı. Bakmayın. Bakmasın. Oğlum bana mı dayıyorsun arkadan? Ne yapıyorsun la?
Vay orospu çocuğu.
Aha. Bu kim? Ananı sikeyim tes testere. Anayın amına koru.
Amına koy.
Aha. Lav yükselecek diyor la. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tekrar geldik amına kodumun asansörüne. Selam kızlar, ne haber ya? Aha deprem oluyor. Oğlum o kafa ne lan?
Senin tipini sik.
Aha bura nere la? Ananı sikeyim şey. İyi Samara halka. Ananı o kim?
Anamın amın anım anam.
Anan. Kaç kaç kaçın kaçın. Gelecek bak, çıkacak şimdi hep ne şeyin işinden. Aha muz adam geldi, ananı sikeyim.
Oh my god, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Aha. Allah. Çık çık çık. Ananı sikeyim. Oğlum ses sese bak. Bismillahirrahmanirrahim. Aha çıktı. Raydınız oğlum siz. Ananızı götten sikecek şimdi. Muz adam sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Amını yediğim. Aha. Bıçaklıyor oğlum. Ananı sikeyim. Aha pezevenge bak. Arkadan sikmemiz yok mu? Yarram ne oldu lan? <laughs> Amına. Aha. elli lira geldi la. Arkadan çok güzel bir şarkı çalıyor arkadaşlar şu an. Bu şarkı eşliğinde abone olmayı unutmayın. Oğlum senin kafanı s- Sara ne yapıyorsun ya?
Oğlum bu niye öldü? Lan muz adam kesin bunu sikti var ya.
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı?
Ananı sikeyim Chucky. Ya siktir git Isabel. Hadi senize amına kodum çocuk. Aha oturdum. Oo, keyfim itten beter aga. Çık çık. Gözüm kapanıyor aga. Lan gözüm kapanıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar gözüm kapandı. Öldürün de beni sikin kurtulayım ya. Ananı sikeyim. Allah.
Fortnite ile babacığım.
Orospu çocuğu Isabel. Ananı sikeyim. Piç kurusu seni. Oğlum isteğini kabul etmedim diye öyle de yapma. Anasını siktiğim. Ya senin gülüşünün ananın am... Ananı sikerim. Ananı sikeyim. Kaç orospu çocuğu. <laughs>
Ne oluyor lan?
Senin o ananı delik.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Oo, elli lira daha geldi. Ya senin kafanın amına koyacağım. Sakince bekleyelim arkadaşlar. Aa, gene deprem oluyor. Ananı sikeyim. Oğlum zaten kaç kere deprem oldu. Oğlum bir yere ışınlandım lan. Ne oluyor? Kıpırdayım. Ananı sikeyim. Oh. Oğlum o ne lan?
Anamın amın anam ana.
Kanka sus lütfen. Ananı sikeyim. Vallahi bak. Vallahi yemin ederim ananı sikeyim. Git lütfen. Ananı. Oğlum ilk defa böyle bir oyundan ilk böyle ananın amını o çocuğu. Zaten fobim var palyonçolar, ananı s**erim şimdi senin bak. Ah, ah, geliyor. Muz adam. Sik beni.
Oh my god.
Aa, orospu. Ananı sikeyim. Yarramın kafasını aldı. Sabaha kadar kaçarım senden böyle. Ana girdim. Ha. Burada saklan. Aha. Oradan abi o gevşekler. Amına koduklarım. Oha elli lira daha geldi arkadaşlar. elli lirayı almak bu kadar kolay diyeyim, siz anlayın. Amerika'da beş gün çalışıp bir villa sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Ananı sikeyim çok kastı. Ya biraz siktirin gidin lan şuradan. Çok kasıyor.
Aha, herkes asansöre gitti, bir şey oluyor. Koş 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 asansöre koş. Lan muz adam sikiyor. Evet, tam burada video kesildi çünkü oyun kaldıramadı artık arkadaşlar. Ekran kaydı da zaten bok gibi olduğu için hiçbiri kaldıramadı. Neyse. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.